Evet, ikinci dereceden fonksiyonlarla modellenebilen problemlerle ilgili örnekler göstereceğiz. İkinci dereceden fonksiyonlar biliyoruz ki grafiğini çizdiğimizde karşımıza ne çıkıyor? Bir parabol. Şimdi parabolün kolları var. Ya yukarı doğru ya aşağı doğru. Kolların yönünü belirleyen de şuradaki x karenin katsayısı, yani a. Sıfırdan büyük bir değer olduğunda kollar buradaki gibi yukarı doğru. A sıfırdan küçük bir değer aldığında buradaki gibi kollar aşağı doğru oluyordu. Ama her durumda bir tepe noktası var. Kollar yukarı doğruysa tepe noktası en altta kalıyor, yani minimum değer. Kollar aşağı doğruysa tepe noktası en yukarıda kaldığı için maksimum değerdi. Dolayısıyla tepe noktasını bulurken de ne yapıyorduk? R'yi bulmak için önce eksi b bölü 2a diyorduk. K'yı bulmak istediğimizde de fark etmiyordu hangisinin olduğu. Fonksiyonda R'yi bulduğumuzu götürüp x yerine R yazınca da K'yı buluyorduk. Şimdi biz bunları en büyük ve en küçük değerleri sorulan problemlerde eğer ikinci dereceden bir fonksiyonla eşleştirilmişse bu problemimiz, onu maksimum ve minimum değerlerini bularak çözeceğiz. Birinci örneğimiz, bir kırtasiyeci x TL'ye aldığı ürünü y TL'ye satmaktadır. Y eşittir eksi x kare artı 9x artı 36 olduğuna göre kırtasiyecinin satıştan en fazla kaç TL kar edeceğini bulunuz diyor. Şimdi kar olabilmesi için satışın alıştan büyük olması lazım. Ve satıştan da alışı çıkardığımızda bulduğumuz değer bize kar verecektir. Bize verilen satış yani y. Alışta x. Yani bize y eksi x'i soruyor. Kar dediğimiz y'miz x'e bağlı bir değer vermiş. Eksi x kare artı 9x artı 36. Bundan x'i çıkarttım. Bulduğum değer eksi x kare. 9x'ten x çıkarttım. 8x artı 36. Yani karımız ikinci dereceden bir fonksiyon olmuş oldu. Bu fonksiyon da baş katsayısı negatif olduğu için kolları aşağı doğru olan bir parabol. Bu parabolün en fazla yani maksimum değerini soruyor. Maksimum noktası da tepe noktası değil midir? Maksimum. Önce R'yi buluyorum. Eksi B bölü 2A. B dediğimiz 8 bölü 2A'dan eksi 2. Yani R'miz eksi 8 bölü eksi 2'den 4.
K'yı bulmak için de fonksiyonda götürüp x gördüğüm yere 4 yazıyorum. Yani eksi 4'ün karesi artı 8 çarpı 4 artı 36. Yani eksi 16 artı 32 artı 36 yani 52. Demek ki kırtasiyeci 52 TL kar elde edebilirmiş en fazla. Bir başka örneğimiz. Kenar uzunlukları 10 eksi x birim ve 5x birim olan dikdörtgenin alanının en büyük değerini soruyor yine. Bir dikdörtgen çizelim. Bir kenarı 5x'miş, bir kenarı 10 eksi x. Biz biliyoruz ki alan bir dikdörtgende iki kenarın çarpımı. Yani 5x ile 10 eksi x'in çarpımı. 5x'i içeriye dağıtıyorum. 5x ile 10'u çarptım 50x. 5x ile eksi x'i çarptım eksi 5x kare. Yani alan eksi 5x kare artı 50x. Yine ikinci dereceden bir fonksiyon oldu. Alanımızın yine en fazla olmasını istiyoruz. Yani maksimum değerini bulmak istiyoruz. Yine kolları aşağı doğru olan bir parabol. Maksimum değer tepe noktası. Önce R'yi buluyorum. Eksi B bölü 2A. Yani R'miz 5. K'yı bulmak istersek x gördüğümüz yere 5 yazdık. Eksi 5 çarpı 5'in karesi artı 50 çarpı 5. Yani 25 çarpı eksi 5'ten eksi 125. 5 kere 5 25, bir de 0 olduğu için 250. 250'den 125 çıkarsa 125. Bulduğumuz dikdörtgenin alanının en büyük değeri 125 birim kare. Üçüncü örneğimiz. Yine benzer bir örnek. Çevresi 80 metre olan dikdörtgenin alanının en çok kaç metrekare olduğunu bulunuz. Bir dikdörtgen çizdik. Dikdörtgenin çevresi tüm kenarların toplamıydı. Karşılıklı kenarlar eşit olduğu için yani şu ikisinin toplamından iki tane mi olmuş oldu? Çevre 80 ise demek ki bu ikisinin toplamı 40. Birine x dersem birisi 40 eksi x. O zaman alan yine bir önceki sorudaki gibi x ile 40 eksi x'in çarpımı. X'i dağıttık. Yani 40x eksi x kare. Yani alanımız eksi x kare artı 40x. Yine ikinci dereceden bir fonksiyon oldu. Baş katsayısı eksi olduğu için yine kollar aşağı doğru olan bir parabol. Yine en çok sorduğu için maksimum değer yani tepe noktasını bulmamız gerekiyor. R'si eksi b bölü 2a'dan eksi 2 yani R eşittir 20. K'sı da x gördüğümüz yere 20 yazarsak eksi 20'nin karesi artı 40 çarpı 20. Yani eksi 400 artı 800, demek ki K da 400'müş. Yani alanımız en fazla 400 metrekare oluyormuş.
Bir diğer örneğimiz. Bir parabol vermiş. Üzerinde apsisi m olan bir noktanın koordinatlar toplamının en küçük değeri. Bir tane parabol. Üzerinde bir tane nokta seçtik. Bir noktamız apsisi m. Apsis dediğimiz neydi? X. X'i m. Y'sini bulmak için fonksiyonda götürüp yerine yazarız. Yani x yerine m yazdığımızda 3m kare eksi 3m artı 5. Bize bunların koordinatlar toplamı, yani x ile y'nin toplamını soruyor. Toplam 3m kare eksi 3m artı 5 artı m. Yani toplam t dersek 3m kare eksi 3m artı m'den eksi 2m artı 5. Yine ikinci dereceden bir fonksiyon çıktı karşımıza. Bu fonksiyonun en küçük olmasını istiyoruz. Şimdi bu kolları baş katsayısı pozitif olduğu için yukarı doğru olan bir parabol. O zaman tepe noktası en küçük değer olacaktır. R'yi bulmak istersem eksi b bölü 2a. Yani R'miz eksiler giderse 1 bölü 3. Sonra K'yı bulmak için götürüp M gördüğüm yere 1 bölü 3 yazıyorum. Yani 3 çarpı 1 bölü 3'ün karesi eksi 2 çarpı 1 bölü 3 artı 5. Yani 3 çarpı 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9 eksi 2 bölü 3 artı 5. 3 ile 9 sadeleştirdik 3. Yani burada 1 bölü 3 kaldı. Eksi 2 bölü 3. Bunun da paydasını 3 yaparsak 3 ile genişletirsem 15 bölü 3. Yani bu durumda K 1 eksi 2'den eksi 1, 15'ten 1 çıkartırsak 14 bölü 3 olmuş oldu.